Aa, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Kaan. <clears throat> Animasyon filminin ana karakteriyim. Pardon, film dedim. Diyecek başka bir şey yoktu da. Arkadaşlar, hadi sizi karakterle, yani ailemle, arkadaşlarımla tanıştırmaya gidelim. Arkadaşlar, ailem şimdi geliyor. <clears throat> Babam hemen geliyor, annem de geliyor, kardeşim de geliyor. Merhaba arkadaşlar, sonunda ailem geldi. Hemen hemen ailemi tanıtıyor.
Merhaba, ben Kaan'ın babasıyım. Adım Hüseyin.
Merhaba, ben Kaan'ın annesiyim. Adım da Cemre. Merhaba, ben de Kaan'ın kardeşiyim, yani abimin. Adım da Hüsniye.
Hadi arkadaşlar, benim okuluma gidelim de sizi arkadaşlarımla ve öğretmenimle tanıştırayım. Arkadaşlar, birazdan arkadaşlarım gelir.
Merhaba Kaan, nasılsın?
İyiyim Mehmet, iyiyim. Arkadaşlar, bu benim arkadaşım Mehmet. Siyah saçlı, gri gömlekli ve mavi pantolonlu.
Kardeşim, o kadar da bahsetme ya. Adımı söyle yeter.
Tamam, öyle yaparım. Evet arkadaşlar. Şimdi herkes birer birer kendini arkadaşlara tanıtıyor.
Tamam. Beni zaten Kaan söyledi. Benim adım Mehmet. Merhaba, ben de Utku. Kaan'ın diğer arkadaşıyım. Yani aslında Mehmet de arkadaşım. Neyse, karıştım. Merhaba, ben de Merve. Merhaba, ben de Ayşe.
Evet, artık herkes adını açıkladığına göre sınıfa girelim.
Hop çocuklar, 20 dakikadır sınıfa girmiyorsunuz. Nerede kaldınız? Döveyim mi sizi?
Hocam lütfen dövmeyin bizi. Hocam.
Tamam, bu defalık affediyorum. Neyse, herkes sınıfa.
Uf, yine bu okul günü daha ve çirkin bir hoca. Ağzımdan kaçırdım galiba. Oh kanka, yüzüm çok acıyor.
Hocanın da karşısında çok çirkinsin deyince tabii olur.
Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitti. Bu tanıtım videosunda. Şu anda birkaç tane karakterimizi gösterdi. Neyse. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.